Aynen İstanbul'da bindik işte yavaş yavaş geldik. İleride ondan sonra bazı duraklarda ses, koku geliyordu. Ondan sonra geldik geldik balata kokusu dediler bize. Sonra rahatsız olduğumuzu söyledik. Zaten araba eski model. 2010 falan model. Hani her şeyinde sıkıntı falan vardı. Ondan sonra biz geliyorduk.
2011'dir abi. Yerden burada alev aldı.
Aynen ondan sonra biz gelirken ileride hatta hortumla falan şey yaptılar.
Yazın arabada koku moku gelir.
Su attılar. Sonra bir tane adam geldi arkayı tamir etmek için geldi baktı. Ondan sonra geldik burada birdenbire otobüs alev aldı. Sonra biz hemenden şey yaptık. Ben arka kapıya tekme attım, o açıldı. Zaten ben çıktım hemen geldim arkama bakmadan. Bu tarafa doğru ilerledim. Ondan sonra millet de arkamdan çıkıp geldi yani.
Çantanız yanmış herhalde.
Ondan aynen çanta yandı zaten, sıkıntı yok yani. Allah'tan biz ölmedik.
Nasıl oldu bize anlatabilir misin Efe?
Arabanın arkada şey falan geliyor işte. Duman falan vardı. Dumanı işte fark ettik. O ara sıra kaptana dedi, kaptan herkesi aşağı indirdi. Sonra araba yandı işte. Akşamdan beri arabada zaten balata kokusu veriyordu. Motordan koku veriyordu. Yağ su eksi falan vardı işte. Kaptan da dakika başı araba yağ su takviyesi yapıyordu. Son dakika durum bu.
Otobüsten koku geliyordu değil mi?
Evet, koku geliyordu arkadan. Öyle işte kaptana bağırdım, arabayı dedim durdum. Arabadan duman çıkıyor, yangın var diye. Herkes aşağı indi, kapı aşağı indi. Aşağı kaçtı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.